Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hepinize günaydın. Arkadaşlar bugün kahvaltıya patates haşlayıp öyle bir şey yapacaktım. Sonra kızım köfte istedi. Anne köfte yap. Dedim hadi onun gönlü olsun çocuk. Köfte yapayım dedim. Şimdi köfteyi de şöyle aralarına kaşar peyniri koyuyorum. Bunu da nereden gördüm? Bunu da büyük kızım yapıyor böyle. Büyük kızım dediğimde arkadaşlar lisede okuyor. Böyle yapar. Ondan sonra ben de dedim böyle yapayım dedim. Şöyle. Şuraya da bakın. Bir düdüklü dolusu şuraya kadar şey koymuştum. Patates koymuştum haşlansın diye. Marketten gelmişti, bir şey kırıldı kızım. Neydi o? Bir şey düştü. Şöyle. Peynir de kızarsın en azından. Arkadaşlar normalde eskiden hellim peyniri oluyordu ve hellim peynirini kızartıyorduk. Çok müthiş oluyordu. Bu aralar kafama o takıldı. Eğer bulabilirsem biraz hellim peyniri kızartmak istiyorum. Çocuklara çok severlerdi küçükken. Bir arkadaşım vardı. Onların peyniri kızarıyordu. O biliyordu benim çocuklarımın sevdiğini. Allah razı olsun. Kızartırdı biz gittiğimizde. Benim çocuklarım eve gelince derdi ki anne o peynirden biz de alalım. Yani satın alırdık biz. Her zaman bulunamazdı işte. Bu peynircilerdeki de çok olmazdı. Köylülerden de her zaman bulunmazdı. O arkadaşa söylerdik, alırdık arkadaşlar onların köylülerinden. Onu hatırladım şimdi bunu kızartınca da. Şimdi çayımız da olsun arkadaşlar. Köftelerimiz de kızardı. Kızımın gönlü olsun. Şimdi ekmek kızartacağım. Tereyağlayıp ekmek kızartacağım. Arkadaşlar ekmekleri şöyle tost makinesinde çıtır yapıyorum. Bunu da sofraya koyacağım inşallah. Köftelerim oldu. Çok güzel oldular. Mis gibi de koktular arkadaşlar. Mutlaka çocuklarınıza yapın. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık biz. Şöyle bebeklerimin bakımı için geldim. Çünkü bugün biraz yağmur yağdı. O yüzden geciktirdim arkadaşlar. Bakın şurada ne var. Bakın. Burada hem bunun bebeği var, hem burada ayrı bir bebek var şöyle.
Biraz yağmur yağdı ama şu kısımlara yağdı arkadaşlar. Bu kısımlara yağmadı. Bekledim o buralara da yağar mı diye. Yağmayınca şöyle günlük çok az nemini vereyim dedim arkadaşlar. Çünkü günlük nemini vermezsem eğer diplerinin kuruyup böyle şey olduğunu gördüm. Rüzgarlı hava çünkü. Rüzgarda şöyle çürütmeyecek kadar sadece nemini veriyorum arkadaşlar. Yüzeysel nem. Normalde toprağın altı bayağı bir nemli. Öyle olduğunu umuyorum. Gerçi hiç sulamadım. Korkumdan sulayamıyorum da arkadaşlar. Yani korkumdan diyorum ki kalkar yağmur yağarsa. Bakın şunlar hep şeffaf. Şundan şeffaf havartiya. Bakın şunlardan. Güneş ışığında o kadar güzel şeffaflar ki arkadaşlar. Bakın şuraya da bir sürü dün bebek koymuştum. Bunların yaprakları çok küçükmüş. Anneleri kurumuş yaprakları. Fakat geride maalesef böyle çok büyüyemeden bebek olarak kalan türler oldu. İnşallah onları Rabbimin izniyle böyle yaparak hepsine böyle tek tek bakım yapıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Arkadaşlar şu kısma vermeyeceğim. Bakın şu kısma vermeyeceğim. Çünkü bu kısımda şöyle bir şey var. Biraz daha az güneş alıyor. Nemi az görüyor. Aslında çok kuru ve bunun toprağının değişmesi lazım. Belki sukulent kanalına bugün şu arkadaşı buradan çıkartarak bir toprak değişimi yapabiliriz. Çünkü bu kadar sertlikte büyümeleri imkansız. Yani bilemiyorum ya. Şunlar var, şu arkadaşlar var. Çok böyle şey yapmak da istemiyorum. Yerinden kış kış kımı, yani kış oldu. Kış kış deyince biraz böyle şey oldu. Kışın yerinden çok da oynatmak istemiyorum arkadaşlar. Ama şöyle yine de bir iki pıslatayım ya. Şöyle. Hani Çok az. Farkında mısınız arkadaşlar? Damla. Sadece damla döküyorum. O kadar. Sadece kökleri böyle taze kalması ve sürgün vermesi için, başka kesinlikle su vermiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunlar benim neşe kaynağım oldular. Bakın pandemi, burası park cıvıl cıvıldı. Buradan gelip geçen insanlara baksan sana yeterdi. Çocuklar, kuşlar. Kış oldu arkadaşlar. Kuşlar da gitti. Bir iki kuş kaldı, karga kaldı. Bakın sesi geliyor. Ben buradayım diyor. İnsanlar evlerinde. Yani insan kendini eğer bunlar da olmasa çok yalnız hisseder. Ben yalnız hissederim. Ben insanı çok severim. Bunlar benim yalnızlığımı alıyor arkadaşlar. Diyeceksiniz ki çocuklarınız var, eşiniz var evde. Şöyle arkadaşlar, insan da aynı kişilere çocuğun da olsa evladın da olsa değişiklik görmek istiyor. Ne yapalım, biz de sukulentten görüyoruz böyle. Çok güzel oldu ya şunlar arkadaşlar. Yani keşke şöyle yakinen görebilseniz. Bakın çok güzel oldular, çok harika oldular arkadaşlar. Şuna parmağım değdi. Böyle günlük bakıma da alınca çok daha sanki gözüme büyüdü gibi geldiler. Bakın şu arkadaşlar, parmağım nerede? Burada şu renklendi ve büyüdü. Çift başlı geliyor. Böyle arkadaşlar bakın. Bakın. Böyle ne bileyim. İşte şimdi ben evin toplanmasına geçeyim arkadaşlar. Bugün banyolar, tuvaletler, ondan sonra mutfaklar, tamamen dip köşe temizlik var. Bu kısımları da çekerim inşallah. Yarın için kızımın doğum günü var. Sadece pasta keseriz herhalde doğum gününe. Ona biraz böyle pasta hazırlığı falan yaparız. Öyle arkadaşlar. Bugünlük işlerimiz bu. Arkadaşlar duşakabinlere tamamen köpük sıktım şöyle. Bakın şöyle. Ve biraz kalmasını istiyorum. Ondan sonra bu el lavabolarına da sıktım da çok gözükmüyor. Biraz kaldıktan sonra Bütün fırçayla her yere alacağım. Yerleri de sıkacağım. Fayanslara sıkılmıyor aslında ama yine bir geçeceğim. Fayans derz aralarını, şu köşeleri falan geçeceğim. Oralara da köpük sıkayım. Şöyle arkadaşlar, oraların köpüğünü de sizinle sıkmak istiyorum. Burada derz araları boşaldı. Şöyle pardon, gözükmüyormuş. Derz araları boşaldı oralarda. Ama yani oralara da derz alınır. Biraz böyle nasıl diyeyim, ne diyorlar bunlara, şey olsun, kimyasallaşsın. Sonrasında güzelce şey yapacağım. Fırçalayacağım, ovalayacağım ve sonrasında baştan aşağı durulayacağım arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Şöyle. Bu kısmı da arkadaşlar şöyle fırçayla, bunu günlük yapıyorum aslında da. Günlük yaptığım için buraya çok böyle şey yapmadım. Bir de elimi yıkayıp girip çıkacağım şimdi. Bir de sonda yaparım. Başta dedim o kadar. Şöyle bakın. Bu buranın fırçası. İçine bunun deterjan doldurulması lazım. Bir ara öyle deterjan doldurdum, kullandım. Ama bu şekilde domolla kullanmak çok daha kolay. Sonra böyle kullanmaya başladım arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani bir şekilde kendi temizlik yönteminizi bulun da nasıl olursa olsun bence. İnsan kendi yöntemini bulduktan sonra, mesela ben şu an böyle yapıyorum ama 10 yıl böyle yapacağım diye bir şey yok. Tabii ki daha iyisini gördüğüm zaman, daha iyisi olduğuna karar verdiğim zaman inşallah o şekilde yapmaya çalışacağım. Bana kolay gelsin arkadaşlar. Bakın oralar şey olmaya başladı, kabarmaya başladı. Bir de duşakabinin içine girip baştan aşağıya duşakabini fayansları falan güzelce yıkayıp almam gerekiyor. Bu arada ne yapıyorum? Bunları yaparken arkadaşlar müzik dinliyorum. Bu ara şeyi dinliyorum. Şöhret Mehmedov, Azeri bir şarkıcı var. Şöhret Mehmedov. Açıyorum onu. Ondan sonra kapatıyorum kapımı. Kızlar canlı derste zaten. Ben temizliğimi yapıp bitiriyorum. Bir de videomu çekerim. Oh. Neyse arkadaşlar, bana kolay gelsin. Arkadaşlar banyonun temizliğini bitirdim.
Duşakabinler gerçekten bu köpükle çok güzel oluyor. Slifbang'in biliyorsunuz köpüğünü kullanıyorum. Harika oluyor arkadaşlar. Buzlu olmasına rağmen sabun lekesi oluyor. Ondan sonra işte yerleri falan kuruladım. Ama yine halı bir nem çekti. Olsun, o kurur. Kalorifer döşeli ya, atlardan ısınıyor. Bu şuralarda bakın su çekti. Yine tam kurulamamışım. Önemli değil. Böyle banyo bitti. Evin iki tane banyosu, tuvaleti var. Burası ve burası arkadaşlar. Burayı göstermiyorum. O yüzden burası bitti. Burayı göstermememin sebebi de arkadaşlar yani gösterilecek bir şey yok. Şimdi orayı da halledeceğim. Ondan sonra bugünkü banyo tuvalet işim bitmiş olacak. Arkadaşlar şeydeki banyoyu, tuvaletleri bitirdim. Odaları falan işte toparladık, süpürüyor kızlarım. Mutfağa geldim. Mutfağın hali budur. Buralar temizlenecek ve ondan sonra kahvaltı. Burada sadece kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltı esnasında sonrasında kızlarımın ders çalışırken aldıkları, yedikleri bunlar ve hızlı bir şekilde toparlamaya geçiyorum. Neye dua ediyorum biliyor musun? İnşallah makine dolu değildir. İnşallah makine boştur diye dua ediyorum. Yarı dolu neyse. Bunu da hallederiz artık. Şimdi arkadaşlar ben başlıyorum. Keşke imkanım olsa toparlarken de size göstersem. Şimdi şöyle ilk önce şöyle poşetleri boşaltmakla. Bu benim ekmek kabım. Poşetlerde tutmuyorum bunları. Bunları ekmekliğe boşaltmakla başlayayım. Bir tane de çöp poşeti yapacağım. Şu çıkan poşetleri koymak için. Şöyle arkadaşlar makineyi getireceğim. Bir taraftan süpüreceğiz. Şöyle bakın muzlarımız yine poşetlerde. Şöyle bisküvilerimiz. Bisküvileri arkadaşlar kiler dolabına koyayım. Çayın yanında çıkartmıştık. Şöyle burada kutuda, her şeyim kutuda. Aslında kiler dolabının da toparlanmaya ihtiyacı var da yani bakacağız arkadaşlar. Bunların hepsini inşallah bugün halledeceğim. Çünkü kiler dolabında şöyle kutulardan eksik olanlar var. Onları tamamlamam lazım. Şimdi arkadaşlar onları kiler dolabına koydum. Poşetleri şuraya atıyorum. Masanın üstünü boşaltmam lazım ki Yani aslında şey yok. Sadece eline geçen aldığını aldığı yere koymamış arkadaşlar. O rafın kutusu vardı. Geçenlerde kargo gönderdiğimde arkadaşlar bir ekmeğimiz daha var böyle. Geçenlerde kargo gönderdiğimiz zaman arkadaşlar maalesef kutu lazım oldu. O kiler dolabındaki kutuya koydum. Şimdi arkadaşlar bu poşete şunları koysam diye düşündüm ama eğer bunlara onları koyarsam bu poşet sağlam, buna çöpü koyarım. Şimdi arkadaşlar o poşetleri oradan aldım. Şunlar benim kızın canlı dersten kalma. Bunun diğeri şurası arkadaşlar. Bunları da sizinle yapayım diyorum. Çok hızlı bir şekilde tencerelerimi de koyayım. Bu ne olmuş aslında, dolu. Bozulmuş mu? Bir bakayım ben bunu arkadaşlar. Neyse, o kısmını hallettim. Şöyle meyvelere gelmeden ben bunu güzelce sıkayım ve masanın üstünü sileyim arkadaşlar. Arkadaşlar ekmekliği buraya, meyveliği buraya koydum şimdilik, çünkü tezgahın üstünü toparlamam lazım. Tezgahın üstünde de diyorum ya, çocuklar ellerine geçenleri olduğu yerde bıraktığı için böyle bir sıkıntı çıkıyor. Yoksa şey değil de yani dağınıklık çok. Örneğin bir dakikada burayı toparladım. İnanın yani videoya çektiğim sürede toparladım. Böyle kapat aç çok yapmadan. Şimdi bunun yeri aşağısı. Aşağıya koyacağım. Şimdi arkadaşlar şu tapır var. Tapırda şey var. Peynir. Kuymaklara kattığım peynir. Bunda ne var? Biraz sonra kurabiye yapacağız. Onun içi tarçınlı. Bunda da patates haşladım. Bundan da patates salatası yapacağım çocuklara. Arkadaşlar buradan şeyi kaldırınca eşyaları bakın ortalık toparlandı. Şimdi kaldı şu taraf. Ve bunu buzdolabına götürelim sizinle. Şimdi arkadaşlar hem şuralara bundan bir fıslatalım. Ben biraz da deterjan koyayım, yıkamaya başlayayım. Biliyorsunuz tezgahı ben yıkıyorum. Hem de size pasta yapacağımı söyledim. Şimdi arkadaşlar benim Büyük kız şeyden A101'den bir tane pasta var. Böyle ortası bisküvi, arası muhallebi, tekrar böyle bir cam kavanozda. Kendisine ondan almıştı. İçimden dedim ki eyvah dedim, bu bunu almış ama inşallah dedim kardeşleri görüp bunu bundan önce yemez. Bizim evde de dedim bu bir tartışma <laughs> konusu olmaz. Bunu dedikten ben 15 dakika sonra şimdi kızımın elinde o kavanoz bulaşık makinesine atarken gördüm. Küçük bir 10 yaşında var. O 10 yaşındaki arkadaşlar yani <laughs> her şeyi göze alıp onu her zaman bunu yapıyor arkadaşlar. Her zaman yemiş. <laughs> Şimdi de ben kimse canlı dersten çıkmadan, odasından çıkmadan şey yapacağım. O pastadan yapacağım. Normalde ben bunu eskiden bunlara çok yapardım. Şu aralar çalışıyorum. Bir de bir şeye şöyle, aslında yapımı zor değil. Alışkanlığımızdan çıkıyor arkadaşlar. Alışkanlığımızdan hani çıktığı için o an yapmıyoruz. Hani alışkanlığımdan çıkmış diyeyim. Yoksa yapılmayacak bir şey değil. Hatta ben arasına muz falan da koyuyorum. Çok güzel oluyor. Bir de şu göstereyim size. Benim su bardaklarım şöyle hepsi. Yani bunlardan benim kaç tane var arkadaşlar? 28 mi? 30 tane falan herhalde. Bunlara koyuyorum ben. Bu ayaklı bardaklara, su bardaklarına koyuyorum. Ağızları da geniş. Yani restoranlarda her yerde olan bardak türlerinden. Bunun şuraya kadar bisküvi, muhallebi, bisküvi, muz, muhallebiyle kapatıyorum. Üstünü Hindistan cevizi yapıyordum. Şimdi büyük kız dersinden kalkmadan bu muhallebiden sizinle yapmamız lazım. Yapacağız arkadaşlar. Bakalım şurayı da hemen sizinle yıkayayım ve ben sonrasını çektikten sonra size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar benim annem hep derdi ki kızım derdi, siz işten korkmayın derdi, iş sizden korksun, iş yaparak tükenir derdi. Gerçekten öyle arkadaşlar. Yani şurayı toparlamam kaç dakikamı aldı biliyor musunuz? 13 dakikamı aldı. Sizinle 8 dakika bir toparlama yapmışız. 13 dakikamı aldı. 2 dakikada tezgah üstlerini çekip, bir de benim buralarda böyle şeyler var. Buraya koyuyorum. Tezgah üstlerini çekmem. Ondan sonra tamamen temizlemem. Yani 14-15 dakikamı almış olacak. Ben onu halledeyim.
Şimdi arkadaşlar masaların altlarını süpüreceğim. Sonra sileceğim. Çöpün olduğu yerler süpürülecek, silinecek. Ondan sonra mutfaktaki işim bitmiştir. Arkadaşlar yerleri falan süpürdüm. Şu çanta aklıma geldi. Bu benim kız kardeşimin tarhanaları. Annem verirsin demişti. Biz bir araya da geldik ama unuttum. Şimdi arkadaşlar ilkinde okundu. Pasta hazırlığına geçeceğim ben. Yemeğim var, o yüzden biraz rahatım. Burada muhallebiyi pişirdik. Şöyle sürahiye doldurduk. Bu benim şey sürahisi, böyle krep sürahisi. Şöyle üzerine muhallebiyi şöyle pratik bir şekilde koydum. Bu tarafa geç kızım sen. Bir dakika. Gitgide koyulaşmaya başladı. Biraz daha zor dökülüyor. Evet, üstlerine de dök. Üstlerine tekrar bir muz doğrayalım. Böyle arkadaşlar, çok pratik oldu. Bunu ben daha önce çocuklarıma çok yapıyordum ama zor oluyordu gerçekten. Zannedersem biraz bisküvimiz az. Bunu da halledeceğim. Arkadaşlar şöyle magnolyalarımız bitti. Şöyle göstereyim kaç tane çıkmış. Kaç tane var? 3, 6, 9, 10 tane magnolia çıkmış. Küçük kızın ablasının magnoliasını yemesiyle başlayan hikaye. Yere döküldü kızım. Arkadaşlar magnolyalarımız burada soğurken soğuyacak, sonra buzdolabına kaldırılır. Video çok uzun oldu. Videonun çok uzun olması sebebiyle bugün bu kadar olsun dedim. Şöyle yarın doğum günü var. Doğum gününü böyle çok şey olarak kutlamayız ama yine de pastaları şimdiden yapmaya başlayayım dedim. Kurabiyeye geçeceğim. Onları da yine çekeceğim. Yarın yayınlayacağım inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Çocuklarınızın dediklerini yapın.